Hepsi o toplumun kalkınmasına yönelik, o toplumun aydınlanmasına yönelik ve o toplumda o güne kadar önemli imtiyazlara sahip olan sınıfların ve katmanların tasfiye edilmesine yönelik önemli ilkelerdir ve bunları da dediğim gibi adım adım 1930'lara kadar adım adım uygulamıştır ve çok tabii başarılı bir ne diyelim bir cumhuriyet temeli atmıştır ama Atatürk'ün aslında aklında çok daha ilerisi var. Bunu kitabımda son cümlelerde bir tezimin son bölümlerinde de ifade etmiştim. Atatürk 1936'da bir öyle bir düş görüyorum ki sınırların kalktığı, devletlerin olmadığı, mazlum milletlerin kardeşçe birbirine sarıldığı bir dünya gelecekte, nasıl ki ben bugün güneşin doğmakta olduğunu görüyorsam, gelecekte de mazlum milletlerin uyanacağını, birbirine sarılacağını, kardeşçe birbirine sarılacağını ve sınırların bile olmadığı bir dünyanın, bir özgürlük dünyasının kurulacağını söyler ki olağanüstü tabii bir ne diyelim, olağanüstü bir tasavvur. Bunu bugün gerçekleştirmek hiç mi hiç mümkün değil. O bakımdan Atatürk muazzam bir ütopyacıdır da diyebiliriz. Yani kendisi 1860'larda yazılmış, 70'lerde, 80'lerde yazılmış olan ütopyaları gerçekleştirip onun çok çok ötesine geçtiği gibi pratikte aynı zamanda bugün hala birçok insanın zihninden geçiremeyeceği muazzam bir gelecek dünyası tasavvur etmiştir ki bu da tabii gelecek kuşaklara bir ütopya olarak nakledilebilir, devredilebilir diyebilir.
Evet. Sadık Hocam, şimdi şöyle bir şey var. Kuşkusuz ki Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'nun sosyolojisini çok iyi bilen, analiz eden, hatta Anadolu kültüründe olan Rızalık şehrini Cumhuriyet'in modernlikleriyle, işte koşullarıyla birleştirerek ileriye taşımayı, belki ütopyalarının içerisinde ona kaynaklık eden şeylerden bir tanesi de belki Anadolu kültüründe var olan Rızalık şehri de kaynaklık etmiş olabilir. Kitabınızda buna değindiniz mi?
Evet.
Henüz bilmiyorum ama sizden öğreneceğiz. Konuyla alakası da olmayabilir. Ben şeyi çok merak ediyorum hocam. Atatürk'ün söylediğini söylenilen Bursa Nutku var. Bunu gerçekten Mustafa Kemal Atatürk dile getirmiş midir?
Şimdi Atatürk'ün birincisi Rıza şehrine gelelim. Yani Alevilerin Rıza şehrine yer verdim bu kitabımda aynı zamanda. Çok uzun bir metin.
Verdiyseniz, evet.
Evet, çok uzun bir metin burada. Ondan tabii belki bir hemen bakayım ben. Bulabilirsem bir iki dize okuyayım o bölümden. Çok ilginç ve çok çarpıcı bir.
Hocam böyle bir şey çok benim de hoşuma gitti. Ayrıca hiç şaşırmadım. Ve ben henüz kitabınızı elime geçmedi. Mahcup olarak söylüyorum. Alacağım ve okuyacağım. Ama Rızalık şehrinden söz etmeniz tabii ki kaçınılmaz, çok da güzel oturmuş. Demek ki güzel bir şeye değinmişiz.
Evet, şimdi hemen size o bölümden bir iki dize okuyayım.
Evet.
Daldım. Tabii önemli bir Alevi kültürü olduğu için Anadolu'da bu Alevilerin önemli bir ütopyası diyelim. Daldım hayalimin derin bahrına, vardım erenlerin rıza şehrine. Bir demim mekanmış insan ehline, benlik yok dediler, rızamız birdir. Götürdüler beni, mihman ettiler, binbir taam ile sofra kurdular. Ne bir hile ne de bir fesat güttüler, çünkü emeğimiz, hazımız birdir. Paydos eylemişiz pula paraya, ne lüzum var padişaha saraya. Biz bir hak düzeni kurduk burada, nefsi benlik yoktur, özümüz birdir. Yani şu, devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dörtlükten oluşan muazzam bir eser bu. Ben sadece şimdi 3 dörtlüğünü okudum. Birincisi benlik yok, benlik yok ve rızamız birdir diyor. 2, emeğimiz ortaktır diyor. Yani kimsenin o benimdir, o senindir söz konusu değil diyor. Hepimizindir diyor. Üçüncüsü, padişahlığa ve saraylara da lüzum yoktur. Biz kendi kendimizi yönetecek hak düzeni kurduk. Adaletin tesis edileceği, eşitliğin tesis edileceği, hakkaniyetin gözetileceği, erdemli insanların kurdukları bir devletten bahsediyor. O bakımdan da önemli bir eserdir diyelim o Rıza şehri. O bir.
Evet.
İkincisi, Bursa Nutku'na gelince Bursa Nutku'nu biz Atatürk'ün eserlerinde göremiyoruz. Yani Atatürk'ün yazdığı eserler var. İşte 30'a yakın cilt bu. Fakat Atatürk'ün Bursa'ya geldiğinde bu nutku konuşmasında buna başvurduğu şeklinde haberler var. Yani o günkü gazete haberleri var. Atatürk'ün yaşadığı dönemdeki gazeteler bunlar. O bakımdan biz o Bursa Nutku'nun da Atatürk'e ait olduğunu düşünüyoruz. Fakat tabii bu konuda kesin bir, yani üzerinde mutabık olunan bir durum söz konusu değil ama dizelerin İçeriğine bakınca, muhtevasına bakınca tipik diyoruz. Atatürk'ün sözleridir bunlar. Atatürk'ün hep arzuladığı, işte Nutuk'ta mesela, Nutuk'un başında işte Osmanlı'ya karşı ayaklanma, Osmanoğulları hakkındaki fikirleri, nasıl bir dünya kurmak istediklerine dair görüşlerini sunması. Bursa Nutku'nda da bakınca işte kalelerin teslim alınabileceğini, tersanelere girilebileceğini, hatta iktidarların bile hainlik yapabileceğini, ihanet edebileceklerini söylüyor ve buna karşı isyan etmek senin hakkın ve görevindir diyor. Muazzam bir cümle, bunu da söyleyeyim. Çünkü bu 1700'lü yıllarda aydınlanma filozoflarının savuna geldiği bir görüştür. Yani Jean-Jacques Rousseau'nun mesela bizim devrettiğimiz, bizim halk olarak devrettiğimiz yönetme yetkisini suistimal eden iktidarların yıkılması müstahaktır, ona direniş haktır, onu yıkmak haktır diye bir teori geliştirmişlerdi. Bu teori sonradan Amerikan anayasasına da girmişti. Yani yurttaşın direnme hakkı, haksızlığa karşı direnme hakkı diye bir hak tanımışlardı. Atatürk'ün Bursa Nutku'nda da biz bu direnişe vurgu yaptığını, bu isyan etme hakkına vurgu yaptığını